Oğlum lan Rıza, nerede bu hayvan pazarı ya? Ha? Var mı daha yolumuz?
Yaklaştık Resul Bey.
Ulan Rıza. Götürdüğün hayvan pazarında koç yoksa külahları değiştiririz ona göre ha.
Olmaz mı Resul Bey?
Ha, olsun. En esaslısından olsun hem de. Kardeşimi cılız koyunlarla karşılattırma bana. Anlı şanlı tören yapacağım lan Celal'e. Başbakan, Cumhurbaşkanı gibi karşılayacağım namussuzum. Etme! Kimin kardeşi geliyor Rıza? Ha? Canbaz Rıza!
Koçu da alıp geleceğim dedi Resul.
Onu iyi düşündü. Nazar değmesin bugünümüze diye. Celal'ime az bile.
Kavi de bir alem. Okula gitmeyeceğim diye tutturdu. Zor yolladım vallahi.
Celal'im çıkıyor ya. Kardeşleri yol gözler. Zilan onu ikna edecek inşallah.
Eder anacığım eder. Zilan'ın lafını dinler Celal. Sen rahat ol. Hadi biz işimize bakalım.
Bak bak, <laughs> bunun canı tatlı ha. Kerata seni. <laughs> Beğenmeyeyim diye kıpraşmıyor ha. Nasıl Rıza bu? Koç gibi değil mi? Ha. Ya buna da kıyasım yok ama. Şunun bakışına bak, melül melül. Kaça bu hacı?
350.
Çok diyorsun ya.
Çok değil ya.
340.
330 olsun hadi.
320.
Hadi 325 olsun. Son olur.
Haydi tamam, senin gönlün olsun. Hadi eyvallah. Rıza, bu parayla adres işini hallet. Sonra da bugün ne yap et? Adalı'dan o CD'yi buldurt getirt bana. Yoksa asıl kurban ben olacağım ona göre.
Halledeceğim Resul Bey.
Hey, hadi bakalım. Sonra da gel beni al, ben dışarıdayım.
Murat, beni iyi dinle.